Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sektörde yazılımcılara verilen ünvanlarla ilgili konuşacağım. Hepimizin bildiği junior ve senior şeklinde iki ana kategoriye ayrılıyor yazılımcı ünvanları, yazılımcılar diyelim ya da. Bir de bunun arasında olan bir mid level pozisyonu var. Junior developer, mid level developer ve senior developer şeklinde. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Kime junior, kime mid, kime senior denilir. Bir de senior developer'dan sonra yazılımcının karşısına ne gibi kariyer path'leri, kariyer yolları çıkıyor? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Oradaki rollere biraz değineceğim. İşte tech lead, takım lideri, software architecture, yazılım mimarı gibi pozisyonlara değineceğim. Birkaç ay önce senior developer kime denir diye bir video çekmiştim. Benzer içerikte bir video gibi görünse de burada biraz da hani sadece senior değil diğer pozisyonlarla ilgili de bilgiler vereceğim. Senior developer videosunun linkini yorum kısmına ekliyor olurum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi yazılım geliştiriciler sektörde junior, mid level ve senior şeklinde üç ana kategoriye ayrılıyor. Burada bu kategori yapmak, yani bu ünvanları vermek aslında doğrudan yazılımcıların yazılım alanındaki iş tecrübelerine göre veriliyor diyebilirim. Tek kriter yıl mı? Evet, tek kriter yıl değil ama en önemli kriter ve en ölçülebilir kriter yıl. O yüzden çoğu şirket hani tecrübe yılına bakarak, tecrübe süresine bakarak yazılımcının junior mı, mid level mı ya da senior mı olduğuna karar veriyor. Tabii ki bazı junior yazılımcılar kendilerini çok iyi geliştirdikleri için hani bir yılda üç yıllık yol kat edebiliyorlar. Ya da bazı yazılımcılar beş yıl çalışmasına rağmen böyle bir yıllık yol dahi kat edemiyorlar ve çok fazla ilerleyemeyebiliyorlar. Bunları bir dipnot olarak bir köşede bırakıyorum. Burada biraz daha yorumlarım sektörde de genel algı ve çoğu şirketin dikkate almış olduğu yıl üzerinden olacak. Junior developer iş tecrübesi olmayan ya da bir buçuk iki yılın altında iş tecrübesi olan kişilere verilen ünvan. E, yeni mezunsanız, henüz bir iş tecrübeniz yoksa ya da bir şirkette ya da farklı şirketlerde bir buçuk iki yıla kadar iş tecrübesi edindiyseniz genellikle sektörde junior developer olarak isimlendiriliyorsunuz. bir buçuk iki yılın üzerindeki tecrübeli arkadaşlar ve bu işte üst sınırda biraz daha dört yıl beş yıl diyelim. Bu aradaki tecrübesi olan arkadaşlar da mid level developer olarak adlandırılıyor. dört yıl, beş yıl ve üzeri tecrübede olan arkadaşlar da senior developer olarak adlandırılıyor genel olarak. Senior developer burada biraz daha hassas ve gri bir alan. Çünkü senior developer'dan beklenti artık biraz daha sorumluluk almak, işte soft skill'lerini geliştirmiş olması, ekiple ilgilenmesi, biraz hani karar alabilecek yönetsel konularda da aksiyon alması beklenen bir rol olduğu için hani senior developer'da dört yılını dolduran herkes, beş yılını dolduran herkes senior developer'dır demek biraz zor bir şey ama genel algı o yönde, bunu söyleyebilirim. Peki pozisyonlardan beklenti ne? Yani junior developer'dan ne yapmasını bekler şirket, mid level'dan ne bekler, senior'dan ne bekler? Oralarda çok kısa değineyim. Şimdi junior developer tecrübesiz olduğu için, iş tecrübesi az olduğu için şirketlerin genel beklentisi geliştirme yapması, işte koddaki bazı problemleri gidermesi, fixlemesi gibi şey roller olur. Yani burada çok fazla önemli rol, önemli işler, hani riskli denenebilecek işler çok fazla junior developer'lara verilmez. Çünkü yani riskli bir iş olduğu için yanlış bir geliştirme yapmak, yanlış bir karar almak ürünü production ortamında ya da işte geliştirme ortamında problemlere ulaşabilecek şeyler oluyor ve o yüzden de biraz daha hani böyle basit ya da orta zorluktaki işler o developerlara verilir ve onlardan böyle hani çok önemli konularda aksiyon almaları ya da zor kararları vermeleri gibi şeyler beklenmez. Biraz daha işte kendisinden tecrübeli kişilerden yardım alarak e, işlerini tamamlaması, zorlandığı noktalarda hani hem biraz araştırma yapıp öğrenmesi hem de üstlerinden yardım alması beklenir. Junior developer meslek hayatının başında olduğu için öğrenmeye hala devam eden kişidir aslında. Yani çok sık bir şekilde okuma yapması, araştırma yapması, hem geliştirme yaptığı konular hem de onun dışında hobi olarak baktığı ya da öğrenmesi gereken konularla alakalı hala okuma yapması, araştırma yapması gereken kişidir. Mid-level kişi ise biraz da artık tecrübe kazanmış. Özellikle de hani bir şirkette böyle iki yılını falan doldurmuşsa artık o şirketteki dünyayı, business'ı, domaini de iyi bildiği için biraz daha hani üzerine zor işler atanabilen, zor işleri yapması beklenen, junior yazılımcılara yardımcı olması beklenen, hatta bazen böyle karar alınması gereken noktalarda inisiyatifin ona bırakıldığı bir yazılımcıdır. Yine öğrenmeye, araştırmaya devam etmesi gerekiyor. Çünkü henüz çok fazla tecrübesi olmadığı için hata yapmaya açıktır. Bazı şeyleri yeni öğrenmesi gerekiyordur. O yüzden onun da okuması, araştırması, öğrenmesi gerekiyor. Mid-level arkadaşların da aktif olarak öğrenmeye, araştırmaya, okumaya devam etmesi gerekiyor. Ve bazı şirketlerde, özellikle küçük ekip olan şirketlerde mid-level arkadaşlar hani ekip yönetmek, ekibe yönlendirmek, işte code review yapmak gibi görevler de verilebiliyor. Büyük ölçekli şirketlerde, büyük ekiplerden bu tip roller çok fazla verilmiyorsa da küçük yerlerde bu tip görevlerin de verildiğini görebiliyoruz. Senior developer ise artık işin biraz daha farklı bir boyutu. Çünkü bir yazılımcı artık senior olduğunda şirketin ondan beklentisi de artıyor. Yani sadece teknik olarak bir geliştirme yapması, kod yazması, bug fixlemesi değil. Artık bir problem olduğunda o problemi çözmesi ya da bir mimari tasarım yapılırken, bir kod tasarımı yapılırken hani nasıl yapılması gerektiğini, hangi framework, araç onların kullanılması gerektiğini mesela kararının alınması gibi görevler ondan beklenebiliyor. Kendinden daha az tecrübeli olan yazılımcılarla ilgilenmesi, onları yönlendirmesi, bir hata, bir problem olduğunda onlara yardımcı olması, işte kod review'larını aktif bir şekilde yapıyor olması, kodları incelemesi, orada yapılan hataları ya da kod yazım kurallarına uymayan şeyleri diğer yazılımcılara düzgün bir şekilde aktarması beklenebiliyor. Bazı ekiplerde hani senior developerlara gizli bir takım liderliği görevi de verilebilir. Yani resmiyette bir takım lideri değil ama işte beraber çalıştığı projedeki üç dört kişilik ekibe bir liderlik yapması, onları yönetmesi beklenebiliyor. Özetle aslında hani senior olduğunuzda artık tek şeyin e, teknik konular değil, biraz daha böyle hani management diyebileceğimiz, soft skill diyebileceğimiz yeteneklerinizin de olması ve onları da işinizde kullanmanız e, bekleniyor diyebiliriz. Peki yani junior, mid ve senior bu şekilde. E, peki senior developer'dan sonra neler çıkıyor yazılımcının karşısına? Hani ben ömrümün sonuna kadar hep senior developer olarak isimlendirip sadece bu görevlerimi yapacağım, yoksa farklı görevler karşıma çıkabiliyor mu? Bunları değerlendirebiliyor muyum?
Şunu söyleyebilirim. Senior olduktan sonra kariyer yolu olarak karşınıza çok fazla seçenek çıkmıyor. Çünkü artık piramidin biraz daha tepesine doğru gidiyorsunuz ve oradaki roller, oradaki görev tanımları biraz daha daralıyor, azalıyor. Yani on tane senior developer olan bir ekipte bir tane takım lideri ya da bir tane teknik lider oluyor ya da bir tane yazılım mimarı oluyor. Dolayısıyla hani on kişinin iki tanesi sadece o göreve yükseliyor, biliyor gibi bir durum var. O yüzden hani çok fazla bir seçenek ya da çok fazla bir iş fırsatı karşınıza çıkmıyor bu pozisyon dışında, onu belirteyim. Peki yani çıkan roller, pozisyonlar neler? Onlardan bahsedeyim. Şimdi burada aslında yol biraz ikiye ayrılıyor gibi. Bir, hani işin teknik tarafı, iki yönetsel tarafı. Eğer yönetsel tarafınız daha kuvvetliyse, sosyal yönleriniz daha kuvvetliyse, iletişim becerileriniz daha iyiyse biraz daha işin yönetsel tarafına kayabilirsiniz. Burada takım liderliği, işte yöneticilik, engineering manager gibi böyle farklı pozisyonlar gelebiliyor karşınıza. Yani önce bir takım liderliği yapıp bir takım yönetmek, sonrasında da birden fazla takımı yöneten bir yönetici olma gibi kariyer basamakları karşınıza çıkabiliyor. Takım lideri aslında böyle full teknik bir pozisyon değil. Yani takım lideri bazı şirketlerde işte yüzde elli kod yazıp yüzde elli yönetsel işlerle uğraşıyorken bazı yerlerde neredeyse kod yazımına hiç girmiyor. Hatta bazen böyle şey, takım lideri böyle çok fazla yazılım geçmişi olan değil. İşte yazılım, analiz, test, işte product tarafında da görev almış ve teknik yönü de güçlü olan, teknik ekiple de ilgilenip onları yönlendirebilecek kişiler dahi takım lideri olabiliyor. Ama genellikle teknik rollerden geçiş oluyor buraya. Dediğim gibi takım liderliği burada bir opsiyon. Yönetsel taraf biraz daha ağır basıyor. Takım lideri ne yapıyor aslında? Ekiple ilgileniyor. Ekibin yaptığı işleri, ekibin gelişimi, ekibin bir problemle karşılaştığında o problemi çözmesine yardımcı oluyor. İşte ekibe biraz koçluk yapıyor diyelim. Ve biraz da işte bu ekibin geliştirmiş olduğu ürünü, projenin yolunda gidip gitmediğini, işin ileri yetişip yetişmeyeceği gibi biraz hani böyle kısmen bir proje yöneticiliği gibi bir şey de tanımı da oluyor diyebiliriz. Hani biraz böyle ortaya karışık, yani kod yazmaya da devam edebiliyor. Yani farklı firmalarda kod yazıyorken başka bir firmada hiç kod yazmayabiliyor da. Teknik liderlik, şey pardon, takım liderliği ve işte ekip yöneticiliği, manager dediğimiz pozisyon biraz daha işin böyle yani yönetsel tarafına kaymak isteyen kişilerin karşısına çıkan bir kariyer oluyor. Teknik taraftan devam etmek isteyenlerin karşısına ise çıkabilecek birkaç pozisyon var. Tech lead bunlardan bir tanesi, yazılım mimarı bunlardan bir tanesi diyebilirim. Aslında tech lead ve yazılım mimarı, yani teknik liderlik ve yazılım mimarlığı ya da işte yazılım mimarı software architecture dediğimiz pozisyon birbirine oldukça benzer pozisyonlar. Yani bazı şirketlerde görev tanımına baktığınız zaman hani software architecture denilen kişinin yaptığı görevle bir başka şirketteki tech lead'in yapmış olduğu görevle hemen hemen birbiriyle aynı olduğunu söyleyebiliriz. Burada aslında iki rolün de ortak tarafı şu: ekibin teknik gelişimine destek vermek, teknik olarak karşılaştıkları problemleri çözmesine yardımcı olmak.
Ekibin yapmış olduğu projelerde alınacak işte programlama dili olabilir, framework seçimi olabilir, işte değişik kütüphaneler, tool'lar olabilir. Hangisini kullanmalı, hangisine karar verilmeli, o kullanılan framework'teki işte proje nasıl dizayn edilmeli, bir kod yapısı nasıl oluşturulmalı gibi kararları alan ve o kararların uygulanmasını sağlayan ve o kararlar uygulanırken de karşılaşılan problemlerin çözümüne destek olan kişiler. Burada software architecture dediğimiz arkadaşların aslında biraz daha teknik ekiplerden ayrışık çalıştığını, hani teknik ekiplere bir liderlik yapmak değil de yol gösterme gibi bir rolü olduğunu söyleyebilirim. Yani mimarla teknik liderin arasındaki fark nedir diyecek olursak, e, mimarlar biraz daha hani ekipten ayrışık, izole bir şekilde çalışıp teknik konulara destek veriyorlar. Teknik lider ise aslında burada biraz da ekibe mentörlük, koçluk yapan birisi gibi. Yani ekibin sürekli başında ekiple ilgilenen, onun onların işte kodlarını review eden, teknik gelişimlerini destekleyen, bir problemle karşılaştıklarında nasıl çözmeleri gerektiğine yardımcı olan bir rol. Dediğim gibi birbirine çok benzer roller. Biraz böyle bir farklılığı var ve dediğim gibi bazı şirketlerdeki yazılım mimarı ile bazı şirketlerdeki teknik liderlerin görev tanımlarına ve yaptığı işlere baktığın zaman birbirine çok benzediğini söyleyebiliriz. Genel olarak yani teknik tarafta ilerleyebileceğiniz roller de bunlar. Yazılım mimarı, teknik lider, bunlar biraz daha büyük organizasyonlarda, büyük ekiplerde ihtiyaç duyulan roller aslında. Yani beş kişilik, altı kişilik bir takımda teknik bir lidere ya da bir yazılım mimarına çok gerek yoktur. Senior developer denilen kişiler ya da takım lideri denilen kişiler biraz daha o tip rolleri üstlenir, o tip görevleri üstlenir. Ama ne zaman ki ekip böyle yirmi kişiye, otuz kişiye ulaşırsa orada artık bir teknik lidere, yani takım lideri dışında ayrı bir teknik lidere, bir software architecture dediğimiz yazılım mimarına ihtiyaç duyulur. Bu gibi farklı rollerle de kariyerinize ilerleyebilirsiniz ve dediğim gibi yani senior developer olduktan sonra karşınıza bu tip, yani hem çalıştığınız yerlerde olsun hem de işte kariyer sitelerinden ilanlara baktığınız zaman olsun bu tip pozisyonlarla çok az karşılaşırsınız. Çünkü piramidin yukarısına çıktıkça daha az sayıda bu rollerdeki kişilere ihtiyaç duyuluyor diyebilirim. Son olarak şunu söyleyebilirim. Hani illa bunlar üzerinden mi devam etmek lazım? Yani illa bir yönetsel tarafa geçip takım liderliği ya da müdürlük yapmak ya da işte teknik taraftan ilerleyip tech lead, software architecture gibi pozisyonlara mı ilerlemek gerekiyor? Hayır. Bazı yazılımcılar işin biraz daha böyle product tarafına da yönelebiliyorlar. Özellikle aynı şirkette çalışmış, aynı ürün üzerinde uzmanlığı olan kişiler ve artık ürüne böyle tam hakimiyet sağlamış kişilere şirketler tarafından işte product manager, product owner gibi roller verilebiliyor. Bazı şirketlerde proje yöneticiliği gibi roller verilebiliyor. Yani sadece teknik konularla ya da teknik ekiplerle beraber çalışılacak roller değil, biraz daha hani teknik ekiplerle dirsek teması haline bulup ürün ya da proje yönetimi tarafına yönelecek pozisyonlarda yazılımcıların karşısına gelebiliyor. Eğer bu taraflarda da hani bir uzmanlığınız oluşursa bu tip rollerde karşınıza çıkabilir farklı alternatif olarak bunları söyleyebilirim.
Yazılım geliştiricilerin sektörde almış olduğu ünvanlar ve bu ünvanların hani hem yıla göre kategorizasyonu nasıl yapılıyor hem de görev tanımlarının içerisinde neler yer alıyor, aklıma geldiği kadarıyla paylaşmaya çalıştım. Eklemek istediğiniz böyle farklı roller varsa benim burada bahsetmeyi unuttuğum ya da bahsettiğim rollerle alakalı sizin ekleyebileceğiniz şeyler varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.